Paylaş Benimle evinde buraya gelen bütün konuklarımız için destek, dayanışma ve eşlik mekanizmalarımızın devam etmesini istiyoruz bizler. O yüzden de Mavi ile sohbet burada bitmedi. Sizin eşliğinizin bittiği noktada bizim Mavi'nin bundan sonraki hayatına eşliğimiz de devam etsin istiyoruz. Biz dünden beri evimizin salonunda Mavi ile sohbet ederken geçmişi ve yaşadıklarını konuştuk. Bitirirken şimdiki zamanını ve bugünkü hayatını konuştuk. Aslında hayatı tamamlayan bir dönem daha kaldı. Gelecek. Çünkü gelecekten istediklerimiz, hayallerimiz bugün nasıl yaşadığımızı da belirler. Şimdi Mavi ile gelecekten bahsedebilmek için, isteklerini duyup duyurabilmek için evimizin çalışma odasına geçeceğiz. Orada sevgili meslektaşım Eda Kurtuluş da bize eşlik edecek. Bakalım Mavi kendi hayatı için en çok kendisinden neler isteyecek? Şimdi geldik buraya. Eda da bizi burada bekledi. Çünkü amacımız Mavi, biz bugün Mavi'nin hayatı dedik ya başlık olarak. Senin hayatında konuştuk ya dünden beri.
Evet hocam.
Geçmişi konuştuk. Vedalaşırken salonumuzla bugünü konuştuk. Hayat, geçmiş, bugün ve gelecek. Ve gelecek deyince de aslında hayatla ilgili olarak isteklerimize sahip çıkmamız lazım. Hadi beraber anlatalım. Neden insan isteklerine bu hayatta sahip çıkmalı?
Hı hı. Çünkü isteklerimiz bizim hayatta yapmak istediğimiz şeyler, amacımız da aynı zamanda hayattan keyif almamızda, bizi hayata bağlayan şeyler de. O yüzden hayattan bir hayal kurmak, istediğini fark etmek çok çok önemli. Bugün seninle bu yapacağımız çalışmayı da aslında sana böyle hizmet etsin istiyoruz. Sen bu sandığı seçtin. Hani bu sandığın da aslında bir metafor olarak bir anlamı var. Kullanacağımız şeyleri sandığa koyarız, ihtiyacımız olduğunda çıkartırız. Bunlar da gelecek hayalleri, gelecek istekleri olacağı için sen istediğinde açıp alabileceğin dileklerin, hayallerin burada beklesin. Böyle bir çalışma yapalım. O yüzden de başlayalım da aslında.
Evet. Mavi bugüne kadar en çok neyi alamadığını düşünüyor dediğimde ne geliyor aklına senin?
Sevgi istiyorum. Önce sevgi istiyorum.
Gel önce sevgiyi yazalım. Ben sevgi görmek istiyorum.
Tamam hocam. İnsanların beni olduğum gibi görmelerini istiyorum. Olduğum gibi kabullenmelerini istiyorum. Çocuklarıma gelince ellerim titriyor. Çocuklarımla bir arada olmak istiyorum.
Çocuklarımla yani yaşayamadığım hayatı, çocuklarımı büyütemedim. En güzel anlarında yoktum. Ama şimdi çocuklarımla yaşayamadığımı torunlarımla yaşamak istiyorum. Sesimin duyulmasını, beni görmelerini istiyorum. Evsiz kalmak istemediğim için kendimi güvende hissedebileceğim bir ev istiyorum.
Yaz lütfen. Yolun çok açık olsun. Eda, eşliğin için teşekkür ederim. Mavi'yi uğurlayacağız.
Bugün hocalarımın sayesinde, Eda hocam, Gökhan hocam, onların sayesinde öyle bir başlangıç yaptım ki içime kilitlediğim, sadece kendimle paylaştığım, kendi sesimin dahi duyamayacağım bir şekilde ortaya döktüm, yazdım ve sandığıma kilitledim, koydum. İçimdekiler artık elimde dışarıda.
Mavi, yolun açık olsun.
Teşekkür ederim hocam.
Yolculuğun güzel olsun, güzel dönüşsün. Zorluklar olacaktır. Gözyaşı da olacaktır içeride konuştuğumuz gibi ama gülmek için sebeplerin çok olsun. Çocukların, torunların ama kendi hayatında da bugüne kadar yaşadıklarından acı yok değil, yok sayamayız. Ama senin hayatın var. Acıyla da mutlulukla da en çok onu yok sayamayız. Bu şaha kalkmış at. Senin için özgürlük.
Özgürlüğüm.
Bu benim kitabım.
Aa, hocam çok sevindim. Çok teşekkür ediyorum. Benim evim neresi?
Benim evim neresi? Hepimizin hayatından bir şeyler anlatmak istedim. Baktıkça senden de tanıdıklıklar çıkar belki. Ve Mavi, bu da bugün kendin için yazdığın isteklerin, sandığın, kendini unuttuğunda, kendini ihmal ettiğinde dönüp bakmanı çok istiyoruz bütün ekip adına. Bu da sende.
Teşekkürler hocam. Tamam.
Ellerin dolu dolu gönderiyoruz seni buradan.
Ne mutlu bana, ne kadar güzel. Beni çok mutlu ettiniz hocam. Çok teşekkür ediyorum. Her şey için. Beni hayata döndürdüğünüz için öncelikle.
Daha bitmedi. Yan yanayız daha. Görüşeceğiz, buluşacağız. Görüşmelerimiz var. Senin de psikolojik destek alacağın süreçler var, unutma.
Tamam hocam.
Tamam. İyi bak kendine.
Hoşça kalın.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Mavi en çok duyulmak istedi, en çok görülmek istedi ve bugüne kadar yaşamadığı gibi kendisinin olduğu gibi kabul edilmesini istedi. Bize başvurduğumda benim hayatım var mı yok mu bilmiyorum demişti. Benim ruhum çocukluğumda öldü demişti. Yeniden ayağa kalkabilmek için, kendi gücünü keşfedebilmesi için biz de ona eşlik etmeye ve yanında olmaya devam etmek istiyoruz. O yüzden de onun şimdiye kadar yok sayılan hayatı için bugün sosyal medyada, Twitter'da en çok Mavi'nin hayatı yazdık. Onun hayatının size düşündürdüklerini, ona destek vermek için sizler de yazabilirsiniz bu etiketle beraber.